Siz hem dolara hem de değerli metallere temas etmişken burayı isterseniz açalım. 109-110'ları gördükten sonra dolar gevşedi, 104'lerde şu an. Ons altın 2947 dolar seviyesini gördü. Sonra biraz aşağı yönlü hareket oldu ama 2900 doların üzerinde de kalmaya devam ediyor. Hem dolar endeksi hem ons altında gelinen nokta ne anlatıyor? Bu son temas ettiğiniz hususla alakalı yaşanacak gelişmeler de buraya nasıl sirayet edebilir?
Şimdi bu hafta piyasalarda gerçekten ilginç gelişmeler yaşanıyor. Mesela dolar endeksinde bu kadar hızlı bir geri çekilme, euro dolar paritesinde bu kadar hızlı bir yükseliş, yıllık bazda beklediğimiz fiyatlardı bunlar. Ama bu bir aylık veya bir haftalık süreç içerisinde yaşanacak bir hareket değildi. Bunu sürpriz olarak şahsen nitelendiriyorum. Euro dolar paritesinde 1.08, 1.12 bant aralığı yıllık bazda beklediğimiz kademeli yükselişlerdi. Ama 1.06 direnci kırıldı. Onu bırakın 1.08 direnci de kırıldı. Bu çok şaşırtıcı bir gelişme. Dolar endeksi tarafında 104 devamında 100 seviyesinin altında sarkmalar bu yıl için öngördüğümüz gelişmelerdi. Ajandamızda yazan gelişmelerdi. Ama bu kadar hızlı gelişmesi ilginç bir fiyatlama oldu. Burada belirsizliğin ne kadar çok aslında arttığını da bize gösteriyor. Tabii dolar endeksinin 104 seviyesine hızlıca geri çekilmesiyle birlikte ki 107 seviyesinden 104 seviyesine böyle bir iki günlük süreç içerisinde hızlı bir şekilde geri çekilmesine rağmen ons altının 2921 dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani çok agresif bir yükseliş olmadı teknik olarak. Çünkü burada satış baskısı ihtimali halen devam ediyor. %12 civarında bir yükseliş vardı yılbaşından bugüne kadar. Bunun teknik olarak satış baskısının tekrar devam etme olasılığı güçlü. Özellikle 2800 dolar seviyesinin altından sarkmalar 2770-2720 dolar teknik seviyeler daha çok önemli olacaktır. Özellikle Londra'daki altınların Amerika'ya transfer sürecinde 20 milyon onsluk bir transferin gerçekleşmesi. Burada zaten köpük fiyatlamaları meydana getirmişti. 330-340 dolar civarında bir yükseliş gördük. Grafikte de zaten ekranda görülüyor. Bu köpük fiyatlamaları zaten bir normalleşmesi gerekiyordu teknik anlamda. Ama bu teknik düzeltmeler daha bitmedi. Ben kişisel olarak tekrar 2800 dolar seviyesinin altında 2770 ve 2720 dolar seviyelerinde bu tekniğin düzeleceğine şahsen inanıyorum. O yüzden ons altın tarafında biraz daha temkinli olmakta fayda var. Yıllık bazda yatırımcılara şu uyarılarda bulunuyorum yıllık bazda. Aşağıda 2580, yukarıda 3080 seviyesi var. Bu bant aralığında 2025 yılında bir oyalanma görebiliriz. 2580 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldı. Özellikle gümrük tarifeleriyle birlikte, vergi tarifeleriyle birlikte başlayan endişe, özellikle transferlerle başlayan yükselişler, sigorta şirketlerine verilen yetkilerle başlayan yükselişler çok agresif bir şekilde yoluna devam etti. Şimdi biraz daha Yukarıda alanımız var mı? Evet var. 3050 dolar, 3080 dolar ve 3080 dolar seviyesinin üzerinde tekrar bir analiz yapmak lazım. Ama teknik olarak düşüşlere karşı ben bekleyişimi tekrar devam ettiğini söyleyebilirim. Burada 2880, 2830, 2770, 2720 dolar seviyeleri gibi süreçler karşımıza durmaya devam edecek. Yılın bitmesine daha çok var. Yıla yayılmış bir süreç var ve dolayısıyla 3080 direncini veya tepe noktasını baz aldığımız zaman, referans aldığımız zaman biraz daha beklemeyi şahsen tercih ederim. Diğer yandan dolar endeksi tarafında aşağıda yine yıllık bazda alanımız var. Ben kişisel olarak yine dolar endeksinde 100 seviyesinin altında yıllık bazda bekleyişime tekrar devam ediyorum. Ama çok hızlı bir şekilde geri geldi dolar endeksi. Buradan tekrar bir tepki alımı ile birlikte 106.20 direncini test edebilir. Burada bir tepki alımıdır. Ama aşağıya baktığımız zaman da bence dolar endeksi tarafında 100 seviyesinin altına sarkmalar kaçınılmaz olur. Aslında geçen yıl böyle bir beklentimiz vardı. Evet, geçen yıl Fed'in ilk faiz kararı ile birlikte, tekrar burada 99.80 seviyesi test edildi. Yani bir günlük bir sarkma oldu burada. Tekrar yükseldi. Bu yükselişle birlikte 107 seviyesine kadar yükseldi. Ama burada dolar endeksi tarafında aşağıda 100 seviyesinin altında 94-92 dolar seviyelerini okuyabiliriz bu yılla alakalı. Ben 2025 yılında dolar endeksinde kısa bir tepki alımı gerçekleşir. Oradan tekrar yıl içinde 92-94 seviyesine kadar sarkmaların devam etme olasılığını güçlü görüyorum. Dolar endeksini tekrar euro dolar paritesine bağlarsak, evet euro dolar paritesinde hızlıca yine ilginç bir şekilde bu hafta o iki direnç seviyesi kırıldı. Yıllık bazda da 1.12 seviyesini tekrar görme ihtimalimiz var. Dolar endeksindeki her geri çekilme euroyu pozitif yönde destekleyebilir. O yüzden bu yılla alakalı 1.03 seviyesinin altındaki her rakamı alım fırsatı olarak okumayı sürdüreceğim. Ama hem altın tarafında hem dolar endeksi tarafında yıllık bazda değerlendirmek gerekiyor ve aşağıda alanların tekrar iyi okumak gerektiğini söyleyebilirim.
İslam Bey, 500 dolarlık bir marj söylüyorsunuz.
Evet.
2580-3080 dolar aralığı.
Evet.
Şu an 2900 doların üzerinde ons altın. Biz birkaç aydır teorinin dışında bir fiyatlama görüyoruz. Ne demek istiyorum?
Evet.
Dolar endeksi de yükseliyor, Amerikan 10 yıllığı da yükseliyor, altın da yükseliyor.
Evet.
Şimdi dolar endeksi geri çekiliyor ama siz de ifade ettiniz. Altında öyle güçlü bir kafasını yukarı kaldırma hususu da yok. Artık teorinin dışında bir fiyatlama söz konusu.
Evet.
Burada altına hiç yatırım yapmamış olan bir yatırımcı o zaman şu an bekleyeceği bir dönemde mi?
Evet.
Yani şu an hızlı hareket etmemesi mi gerekiyor?
2025 yılına ilişkin analiz raporumda yatırımcılara şu uyarıda bulundum. 2025 yılı öngörülemeyen çok ilginç bir yıl olacak. O yüzden uzun vadeli bir yatırımcı olmanız gerekiyor. Birikimlerinizi çeşitlendirmeniz gerekiyor ve fiyata değil miktara bakmanız gerekiyor. Ben yine son bir aydır bütün köşe yazılarımda, işte bütün analiz raporlarımda veya sosyal medya hesaplarımda altın fiyatlarının köpük fiyatlamalardan geçtiğini ve bu fiyatlamaların mutlaka satış baskısı oluşturacağını öngördüğümü sık sık ifade ettim. Bu öngörüm halen geçerliliğini korumakta. 2580 3080 dolar aralığındaki bu fiyatlamalar yıllık bazda oyalanacak. Yani piyasayı bir şekilde oyalayacaklar. Teknik olarak da yukarıda her ne kadar Kasım ayı, bakın 2024 yılının Kasım ayında 3080 dolar seviyesini telaffuz eden, gram altın tarafında 4000-4500 lira aralığını telaffuz eden birisi olarak ben ons altının köpük fiyatlamalardan geçtiğini şahsen düşünüyorum. Evet, yıl içinde yine 3050-3080 dolar seviyelerini mutlaka göreceğiz. Ama bu transfer sürecinde yaşanan bu balon köpük fiyatlamalar endişeyle fiziki altın talebi oluştu. Burada teknik olarak düzeltmeler işte yatırımcıyı bıktırmadan bu teknik düzeltmeyi yaptırmayacaklar. Son birkaç haftadır yaşanan bu baskılanma süreci, işte altın yatırımcısı of düşmüyor, of düşmüyor. Yani böyle bir süreç aslında başladı. Ne zaman ki bıkkınlık gelecek yatırımcılarda umudunu kesecekler. O zaman aşağıdaki teknik seviyeler gelişecek. Bunu kripto para piyasasında da malum Bitcoin tarafında da yaptılar. Bütün varlıkların %80'i geçen hafta değer kaybetmişti. Bu hafta tekrar 90 bin dolar seviyesinin üzerinde. Yine mesela borsa yatırımcısı son bir yıldır umudunu kesmişti. Özellikle geçen haftalarda 9000 puan seviyesinin altına sarkınca bütün yatırımcılar umudunu kesmişti. Ama bir baktık dün 10.200 puan seviyeleri test edildi. Yani o yüzden çok ilginç bir yıl. O yüzden hiçbir şeyde çok iddialı olmamak lazım ve pozisyonlara kısa vadeli işlem yaparken yatırımcıların çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Yıllık bazda bir alan oluşması gerekiyor. Ben mesela kişisel olarak Euro dolar paritesinde her zaman 1.03 seviyesinin altını her zaman alım fırsatı olarak okumuştum. Teknik olarak da bu yıl 1.06, 1.08 devamında 1.12 seviyesi.
Evet.
Buraları beklediğimiz rakamlarda. Uzun vadeli pozisyon yaptığınız zaman herhangi bir problem karşınıza çıkmıyor. Ama emtia fiyatları hem altın bazlı hem de gümüş bazlı biraz yüksek fiyatlardan geçiyor.